Merhaba, ben Erol. Bugünkü videomuzda yanımda Redmi Note on dört Pro beş G var. Peki bu telefon ne gibi özelliklere sahip? Ayrıca bizlere neler sunuyor? Bunlar hakkında ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Lakin bu telefona baktığımız zaman gerçekten mükemmel özelliklerle birlikte geliyor. Fiyat olarak da konuşacağız. Ne kadar olabilir diyeceğim ama çok fazla tahminde bulunmayacağım. Sadece bir on yedi bin on sekiz bin T L bantlarında eğer ki uygun fiyatlara gelirse bu telefonun alınabileceğini söyleyebilirim. O zaman gelin bir dış tasarımdan hızlı bir şekilde başlayalım. Son olarak da yine Türkiye'de ilk yapıyorum büyük ihtimalle. Bakmadım ama Türkiye'de ilk olarak yine bu modeli çektiğimi söyleyebilirim. Şimdi öncelikle Redmi Note on dört Pro Plus'a çok benziyor. Dış tasarım olarak neredeyse aynılar. Sadece küçük bir fark var, birazdan bahsedeceğim. Öncelikle arka tarafımız cam olarak geliyor. Yan taraflar ise direkt metalik görünümlü plastik olarak geldiğini söyleyebilirim. Bunun dışında sekiz nokta yirmi dört milimlik kalınlık, yüz doksan gramlık ise bir ağırlığı var. Telefon biraz daha hafif hissettiriyor ve elde tutarken rahat bir şekilde tutabiliyorsunuz. Bunun dışında arka tarafındaki kamera çıkıntısına baktığımız zaman kamera çıkıntısının içinde yine kamera çıkıntıları var. Abisi olan Redmi Note on dört Pro Plus'tan tek farkının bu olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında buradan bir ön tarafa geldiğimiz zaman ekranımız direkt dairesel bir şekilde kıvrımlı olarak geliyor ve elde tutarken kesinlikle ne ağırlığını ne kalınlığını hissettiriyor. Yani elde tutarken gerçekten güzel bir hissiyatı yaşatabiliyor. Ekranından bahsetmişken ekranı da gerçekten güzel. Hem güzel akıcı hem parlak hem de kaliteli. altı nokta altmış yedi inçlik ekranımız AMOLED olarak geliyor. Siyah yerler tam siyah alıyor. Sürekli açık ekran desteği de on saniye kadar bulunuyor. Bunun dışında ekranımız maksimum yüz yirmi hertz desteklerken dört yüz seksen hertzlik ekran tepkisiyle birlikte yağ gibi aktığını belirtebilirim. Yani akıcılık konusunda bir sorun yaşatmadı. İşlemcimiz de güzel olduğu için arayüzde donma kasma yapmıyor ve dediğim gibi yağ gibi hissiyatı yaşayabiliyorsunuz. H D R on Plus Dolby Vision desteği bulunuyor. D C I P üç renk uzayının yüzde yüz renk gamutunu kapsayabiliyor. Bunun dışında bin dokuz yüz yirmi hertz P W M dimming özelliği de bulunuyor. Gözlerinizi fazla yormuyor ve titreşimi engelliyor. üç bin nitlik parlaklıkla da birlikte en güneşli havalarda bile direkt alıyorsunuz, takır takır fotoğraflarınızı çekebiliyorsunuz. Corning Gorilla Glass Victus iki camıyla da birlikte ceviz eziyorlar, fındık kırıyorlar. Yani eğer ki bir fındık kıracağı yoksa elinizde direkt Redmi Note on dört Pro modellerini tercih edebilirsiniz. Eğer ki kırılacak diye düşünüyorsanız da bir nokta sekiz metreye kadar sertifikaları var. Yani bir nokta sekiz metreden bıraktığınız zaman maksimum olarak telefon kırılmıyor. Böyle bir sertifika vermişler. Genel hatlarıyla da birlikte baktığımız zaman ben ekran kısmında kesinlikle tamamım ve gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Hiçbir eksiği bence bulunmuyor. Gelin buradan batarya kısmına geçelim. beş bin beş yüz miliamper bataryası var. Öncelikle bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor ama on dört Pro Plus kadar maalesef ki ikinci güne sarkamıyor. Yani ikinci gün on dört Pro Plus'ta biraz daha rahat gördüm. Bunu da bir günü çıkartabiliyorsunuz. İkinci günü az kullanırsanız belki sarkabilirsiniz. Eğer ki altmış hertz'de kullanacağım derseniz de telefonu yine ikinci güne rahat bir şekilde sarkabiliyor. kırk beş Watt'la birlikte şarj edilmesi kötü olmuş bence. Yani altmış yedi Watt vardı eski modelde. kırk beş Watt olmasının illaki bir sebebi vardır. Çünkü batarya malzemesi değişti.
Lityum iyon yerine karbon silikon malzeme kullanıldı. Büyük ihtimalle bundan dolayı kırk beş watt'a düşürmek zorunda kaldılar. on dört Pro Plus modelinde de yüz yirmi watt'tan doksan watt'a düşürmüşlerdi. Buna da böyle bir şey yapmışlar. Açıklayıcı bir sebebi yoksa çok mantıklı değil. kırk beş watt desteğiyle de birlikte ortalama olarak bir saat içerisinde telefonumuz şarj oluyor ve bunun dışında kutusundan da zaten adaptörü çıkıyor. Genel hatlarıyla batarya kısmında bence tamam. Ben bir sorun bulamadım. Kablosuz şarj desteği vesaire bulunmuyor zaten. Ama dediğim gibi genel hatlarıyla birlikte kırk beş watt desteğini de tamam diyebilirim. Samsung'da yine yani yirmi beş watt desteği var. En azından bunda kırk beş watt desteği var. Yine okey diyebilirim. Şimdi kamera kısmına geldiğimiz zaman yine güzel olduğunu söyleyebilirim. on dört Pro Plus'tan daha kötü bir performans bekliyordum ama yine idare ettiğini söyleyebilirim. Öncelikle ana kameramız elli megapiksel değerinde ve f bir nokta beş diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Diyafram açıklığı çok düşük olduğu için ışıkları güzel bir şekilde alabiliyor ve gerçekten bununla birlikte güzel bir performans verebiliyor. Optik görüntü sabitleyicisi gerçekten videolarda titreşimleri engelleyebilirken bu videoları izlediğiniz zaman zaten bunu anlayabiliyorsunuz. Bunun dışında Sony'nin L Y T altı yüz sensörüyle birlikte güzel fotoğraflar ve videolarda çekebilmenize imkan sağlıyor. Gündüzleri hem fotoğraflarda hem de videolarda işte hani portre modu olsun, kendinizi çekin, manzara çekin, hayvan çekin, evin içini çekin ya da evin dışını çekin fark etmiyor. Kesinlikle hem videolarda hem de fotoğraflarda güzel işler çıkartabiliyor. Tabii ki de top seviye böyle bir yüksek performans beklemeyin. Lakin dediğim gibi kendi fiyatına ve bütçesine göre idare ettiğini söyleyebilirim. Geceye geldiğimiz zaman fotoğraflarda kesinlikle yeterli. Yani yine güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bunun dışında videolar kısmında hafiften de olsa grenlenme ve kumlanma oluyor. Bunun da sebebi biraz kamera sensörü küçük, sıfır nokta beş inç olarak geliyor. Bundan dolayı telefonumuz geceleri videolar kısmında çok yüksek performans vermiyor. İkinci kamerasına baktığımız zaman geniş açı kamerası olarak geliyor. Gündüzleri kesinlikle yeterli. Geceye geldiğimiz zaman fotoğraflarda idare etse de geceye geldiğimiz zaman ise grenlenme ve kumlanma başınızı ağrıtacaktır. Bu da sekiz megapiksel ve f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Son olarak da makro çekim kamerası var. Bu da gündüzleri güzel işler çıkartabiliyor. Lakin geceye geldiğimiz zaman yani ışıksız alanlarda çok güzel bir performans vermiyor. Arka tarafta dört K'da otuz bin seksen p'de ise altmış F P S çekimler yapabilecekken ön tarafa geldiğimiz zaman yirmi megapiksel değerinde ve f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip sıfır nokta yirmi beş inçi destekleyen bir kamera sensörü bulunuyor. Bu kamera sensörü gündüzleri hem fotoğraflarda hem de videolarda işlerinizi idare edebiliyor. Lakin geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans yine alamayacaksınız. Yani fotoğraflarda idare eder ama videolar kısmında maalesef ki biraz geride kalıyor. Bunun dışında E S desteği bulunmuyor diye gösteriyor ama yine titreşimleri genel olarak kendi deneyimimle birlikte engellediğini söyleyebilirim. İşlemci kısmına geçelim. Dimensity yedi bin üç yüz işlemcisi var. Bu işlemcimiz maksimum iki nokta beş gigahertz hızlarında çalışırken transistör arasındaki mesafe dört nanometre. Bunun dışında U F S iki nokta iki depolama biçimi de bulunuyor. Arayüzde donma kasma yaratmıyor bu işlemci ve güzel bir şekilde telefonu kullanabilmemize imkan sağlıyor. Oyunlar oynadığınız zaman bir tık ısındığını söyleyebilirim. Elimi biraz rahatsız etti. Bunun dışında bir sorun olduğunu söyleyemem. Ayrıyeten minimum yüz yirmi sekiz gigabaytlık modelini sekiz gigabayt RAM ile birlikte alabiliyorsunuz. Antutu puanlarına baktığımız zaman altı yüz seksen bin puan alabiliyor. P U B G gibi oyunları yüksek ayarlarda altmış F P S'te oynatır. Lakin Genshin Impact gibi oyunları yüksek ayarlarda otuz, orta ayarlarda ise altmış F P S'te oynatabilecektir. Zorlayıcı işlemlerin altından tak diye kalkamaz ama yine rahat bir şekilde kalkabileceğini de belirteyim. HyperOS iki nokta sıfır ile birlikte yapay zeka desteği gelirse bu telefonlar kesinlikle güncellemede geri kalmayacaklardır ve hepsini alacaktır. Bunun dışında beş G desteğimiz var. N F C ve kızılötesi sensör desteği zaten eksik olmaz. Onlar da bulunuyor. Wi-Fi desteği Wi-Fi altı olarak gelirken bunun yanında sudan ve tozdan korkmanıza gerek kalmıyor. Gerçekten sertifikaları güçlü, su geçirmiyor. Ses kısmında çift hoparlörü var. Baslar ve tizler gerçekten mükemmel olduğunu söyleyebilirim. Ses seviyesi de yeterli. Normal bir ortamdaysanız sesi kesinlikle yetiyor. Ayrıca kalitesiz bir hoparlörü de içine koymamışlar. Sağdan ya da soldan ses geldiği zaman yine bunu telefondan da hissedebiliyorsunuz. Bunun yanında parmak izi okuyucusu ekranın altından bulunuyor. Yine takır takır okutabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde geride kalmıyor. Artı olarak da yüz tanıma ile ekran açma özelliği var. Bunu da kullanabilirsiniz. Çift sim kartı ile birlikte iki tane sim kartını ayrıyeten takabilecekken kutusundan da bütün aparatları çıkıyor. Yani gidip de sonradan bir şey almanıza gerek kalmıyor. Arka kapak koruyucusu, ekran koruyucusu, kırk beş wattlık şarj adaptörü, ara kablosu, iğnesi vesaire, bunların hepsi direkt kablodan çıkıyor ve telefona gidip de fazladan bir eklenti ya da bir şey almanıza gerek kalmıyor. Tek eksiği kulaklık oluyor. Onu da bir zahmet gidip kendiniz alın artık. Yani onu da Xiaomi'den beklemeyin. Şimdi genel olarak telefona baktığımız zaman ekran, batarya, işlemci ve kamera kısmında kesinlikle yeterli, güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim. on dört Pro Plus biraz daha güzel olmuş. Bunun dışında dayanıklılık kısmında da bir nokta sekiz metreye kadar dayanıklı. Yani bir nokta sekiz metreden şu an bıraksam kırılmama garantisini verebiliyorlar. Zaten dediğim gibi ceviz vesaire kuruyorlar. Gerçekten dayanıklı bir camı hem arka taraf için hem de ön taraf için kullanmışlar. Bunun yanında Xiaomi Türkiye eğer ki bu telefonu Türkiye'de uygun fiyata çıkarırsa mükemmel satacağını söyleyebilirim. Ben tahmini çıkış fiyatının yirmi bin T L olduğunu düşünüyorum. Ama gidip de yirmi bin T L'nin altına çıkartalım derlerse yine bu telefonla peynir ekmek gibi satacaktır. on dört Pro Plus'ta elimde olmayan Redmi Note on dört de hani uygun fiyata çıkarsa o da kesinlikle güzel satış rekorları kıracaktır. Eğer ki Redmi Note on dört de elime geçerse onu da direkt incelemeye çalışacağım. Videoda bu kadardı. Ben telefonu gerçekten beğendim. Tek eksisi bunun da hem ikinci ve üçüncü kamerası çok yüksek performans vermiyor, hem de ön kamerası dediğim gibi yani ne kadar iyi olsa da biraz geride kalıyor. Ve Xiaomi Türkiye eğer ki bu telefon uygun fiyatı çıkarırsa yani o eksikliği de kapanmış olacak. on beş bin on altı bin T L bantlarına zor biliyorum. Yani Xiaomi Türkiye'nin elinde değil aslında. Vergilerden dolayı o fiyatı satamaz. on yedi bin on sekiz bin olsun, hadi on dokuz bin olsun. O fiyatları çıkarsa yine bu telefon tercih edilebilir. Kısaca da video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gider. Bu telefonu satar mıyım satmaz mıyım bilmiyorum ama yine sahibinden ilana koyarım satarsam. Gelecek videolardan haberdar olmak istiyorsanız, bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olmanız yeterli olacaktır. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.